Değerli arkadaşlar, Malatya'daki yerel yönetimler bırakın sınıfı geçmeyi maalesef çakıldılar. Çakıldılar. Onlar çakıldı ama bedel ödeyen Malatyalı fakir fukara oluyor. Esnaf depremde böyle konteynerde konteyner su basmış, dükkanları su basmış, evleri su basmış, araçlar suyun altında kalmış. Maalesef müdahale eden, kentin tedbir alan kimse yok. Bunun böyle olacağı arkadaşlar, bir meteoroloji diye bir şey var. Onu da söyleyeyim, meteoroloji bölge müdürü bizim bütün itirazlarımıza rağmen başka bir ile kaydırıldı bölge müdürlüğü. Ya yağmurun yağacağı, yağışın yağacağı 3 gün önceden, 4 gün önceden belli. Kardeşim tedbir alsana. Sen ne işe yarıyorsun? Sen ne işe yarıyorsun? Yani hakikaten şehirde yaşayan birisi olarak içim acıyor. Malatya şehri adeta yönetilemiyor. Biliyorsunuz Malatya'da ve bölgemizde 6 Şubat depremi yaşandı. Ardından 12 Nisan don felaketi yaşandı. Bugün de 28 Mayıs sel felaketi var. Hakikaten durum çok ciddi arkadaşlar. Durum çok ciddi. Malatya birçok merkez, şöyle resimleri de göstereyim size. Çevre yolu, diğer bölgeler, alt geçitler hepsini su basmış durumda ve maalesef birçok araç selin altında kalmış. Biraz önce bir mimar arkadaşımız aradı. Ağlamaklı sesle depremi yaşadık, evimizi kaybettik. Şimdi sel yaşıyoruz, aracımı kaybettim. Maalesef ne yapacağımızı şaşırmış durumdayız. Kent adeta yönetilmiyor diyor. Buradan da söylüyorum, maalesef kent adeta yönetilemiyor hala. Depremden beri normalleşme yaşanabilmiş değil. Gelin Malatya'da caddelerde arabanızı kullanın. Maalesef arabalarda böyle köy yolunda mısınız? Malatya şehir merkezinde misiniz? Bilemezsiniz. Malatya'nın en prestij caddeleri bu, birçoğunuz duymuşsunuzdur. Sonradan imara açılan, tarım arazilerinin yoğun olduğu imara açılan Bostanbaşı bölgesi bizim prestijli dediğimiz yerlerden, bölgelerden birisi. Oradaki Yüz Akı Bulvarı hemen karşısında bir büyük park yapıldı. Yeni Yeşilyurt yolu, Tecde yolu, bunlar hepsi yeni yerleşim açılmış ve inşaat var. Bunların tamamını sel bastı. AVM'nin yanındaki dükkanları sel bastı, iş yerlerini sel bastı, araçlar selin içerisinde kaldı. Ama maalesef kent maalesef yönetilemiyor. Depremden 2 yıl geçmiş, yerel seçim üzerinden de 1 yıl 2 ay geçmiş. Ama bunu gören yok, bunu bilen yok, bundan anlayan yok. Tek yaptıkları şey maalesef TOKİ'nin yapmış olduğu inşaatlarla övünmek.